Hoş geldiniz arkadaşlar. Minecraft bölüm 2'ye hoş geldiniz. Daha doğrusu. Bu bölümde madene inecektik. Hemen sizden sonra yani bölüm 2'deyiz ya. Bölüm 1'den hemen sonra sabahladım ve bu videoyu çekmeye hazırlandım arkadaşlar. Yani o kadar ciddiyim. İki video arda arda gelecek. Eğer şimdi söylediğim yerleri tanımıyorsanız bölüm 1'i izleyebilirsiniz. O da Mert Seyhan kanalından rahatlıkla bulabileceğiniz bir video olacak. Şimdi hemen envanterlerimizi almaya. Buraya birinci bölümü izleyenler bilir. Buraya açıyoruz arkadaşlar. Ne alsak ya? Sanki evet ya, bu madeni inişimiz biraz ciddi olmasın sanki. Biraz küçük bir madeni iniş olsun. Ama yine de zırh giyeceğiz tabii ki de. Korunmamız amacıyla. Şimdi neler alacağımız kılıç olarak. Kılıç olarak demir kılıç, demir, taş, iki tane taş alalım. Bir de bir tane ne olur ne olmaz. Ondan alalım. Yiyecek olarak, yemek olarak, yemek çok önemli arkadaşlar. Özellikle de böyle önemli bir madenin iniş sırasında. Odun yok mu ya? Varmış. Onu da almamız lazım. Orada ihtiyacımız olan her şeyi gerekli yapacağız. Şimdi benim bildiğim klasik maden inme yöntemlerim var. İlk önce kendime bir yer belirliyorum ve orada crafting ve benzeri şeyler yapıyorum arkadaşlar. Ve bir şeye ihtiyacım olduğumu oraya gidiyorum. Hemen madenimize inelim. Pardon, ışık almayı unuttuk. Biz Necmi yani. Yani çok ışıksız kalacağız anlaşılan. Bir çıkamadık arkadaşlar ya. Dur, nereden? Şuradan alalım. Yine envanterlerin oraya gidiyoruz. Ya acıktık da yesek mi şimdi bir pizza? Al işte zehirlendik ya. Öf.
Olsun, zararsız bir zehirlenme. Baloncuklar çıkarıyoruz. Kuduz olduk. Yardım. Kuduz olduk. Kuduz. Dur şimdi. Işık alacağız. Işık, ışık, ışık yok. Varmış 27 tane. Aa, şurada 64 tane. Onu da alalım. 60 tane oldu. Şimdi arkadaşlar asker yolluyoruz. La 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 la. Şirinleyelim biraz. La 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 la. Neyse, Allah'a şükür madene iniyoruz. Allah'a şükür. Bir hazırlanma bitmedi. Madene iniyoruz. Lan giremiyoruz. Şu madene giriş çıkışlar biraz yani sıkıntı. İniyorum gündüz gece. Burada bir yer var mı ya? Burada bir şey var mı acaba? Anam. Orası buraya bağlandı ya. Olmadı ki bu iş. Neyse, hemen craftinglerimi nereye yapacağımı belirleyeyim. Buraya yapayım hemen. Bunun için crafting table, table, crafting table, table. Şuraya yaptık. Bakalım. Çok güzel, çok hoş oldu. Hemen başlayalım gezinmeye. Işığımız cebimizde. Çok hoş. Burada kömür bulduk. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ses çıkıyor ya. Kömür kesin C C C C Mustafa. Üf, çok kömür var ya. İşçiyiz. Bir de acaba bir... Of, sesler geliyor lan. Evet, korkak kömürcü. Korkak. Anı. Allah. Allahu Ekber. Tamam. Of. Of. Oh my god. Oh my god. Çok saldırıyorlar ya. Ben de demiştim ses nereden geliyor ama.
Ye oğlum ye. Zaten bizim olmamasıyla birlikte şunu takalım hemen. Çakal Mert. Bakalım başka kömür nerede? Kömür yok mu ya? Hemen gidiyoruz. Tamam. Daha kömür yok herhalde. Üf, ışık da yok. Buradan bir şey çıkar mı ya? Güvenemiyorum da şimdi. Aman tanrım. Kocaman bir örümcek. Öldürdük. Burada bir şey var mı? Işık koyalım bakalım. Yok, burada bir şey yok. Zaten bizim girdiğimiz yerden hiçbir şey çıkmıyor. Acı acı. Ana, burada sanki başka bir yol var. Ne bu ne? Aha, gold bulduk. Gold bulduk. Gold bulduk. Gold bulduk diyorum abi. Demir bulduk. Yazık. Aha ya. Çık abi çık. Daha yok mu ya? Kazalım biz böyle. Hiçbir şey çıkmadı. Oh my. Of. Oh my god. Of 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 of. Tamam, biz iyi bir madenciyiz. Buraya ışık koyalım. Sakin ya, sakin ya. Ya bu uzuyor ya. Kaç kömür çıkaracağız Allah bilir. Ya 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 ya. Bakalım videonun sonuna yetiştirmeye çalışacağım. Of, çok var ama kömür ya. Tamam, bu da bitiyor şunlar. Ya bildiğin kömür çıkıyor ya. Çok iyi.
Of. Her şeyi bitirdik değil mi? Güvenemiyorum da. İyi oldu ya. Oh. Oh, elimiz en azından boş değil. Dur ama sanki ışık bıraktık orada. Eyvah, düştük. Işık uğruna kendini fetheden. Nin dramı. Ya neden zıplayamıyoruz? Ha? Yani hayır. Şimdi buradan da nasıl indiysek. Oh, çık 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 çık. Tamam, al bunu. Git. Oh, çok güzel kokuyor ya. Bir dakika, orada bir şey mi gördüm ben? Kömür mü gördüm yoksa bana mı öyle geliyor ya? Kömür mü gördüm yoksa bana mı öyle geliyor? Kömür mü gördüm yoksa bana mı öyle geliyor ya? Ya burası nere ya? Sanki biraz karmaşıklaştı gibi. Gibi gibi. Ah. Hadi bir yerden bir şey çıksın da. Hadi abi ya. Şuna söz verebilirim. Bu serinin sonlarına doğru savaş çıkaracağım. İzlenmesi çok olursa. Yani bildiğin savaş çıkaracağım. Yineden zombileri yaratıp bildiğiniz savaş başlatacağım böyle. Abi bildiğiniz savaş yani. O daha heyecanlı olabilir. Ama bir şartım var. İzlenme yüksek olsun. Allah rızası için. Allah rızası için. Allah'ın adını aldım abi. Kömür yok mu hiçbir ya? Bir şey yok mu? Demir filan. Şundan ben şurada ne gördüm? Ahanda babana gel yavrum. Ahanda babana. Başka yok mu? Ahanda babana gel yavrum. Çık çık. Kömür çık. Ah. Gel gel. Demir çıkıyor ya. Demir set yapacağım. Of, şurada da var. Oh, yanıyorum ben.
Oh. Kaç demir oldu? 11 demir. Oh. Rahatız abi. Ya bu bölümün sonuna gelmek zorundayım arkadaşlar. Hemen buradan devam edeceğim arkadaşlar. Merak etmeyin. Görüşmek üzere.